Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle hiç oynamadığım bir oyun oynuyoruz. Bugün sizin oynamadığım oyunlarla oynamaya çalışacağım. Bu oyunu sizinle hiçbir zaman oynamamıştım. Ya ben bu oyunu noob'um diye düşünüyorsunuz. Sadece tavuğum mu var? İneğim falan yok mu düşünüyorsunuzdur kesin. İneğim de var ama ineğim ondan biraz daha kısa. Derken Allah'ım yarabbim. İneği de kim bitirdi lan? Dur ya, ben bitirdim. Ya şeytan ineğim bile var. Melek ineğim yok. Ama melek tavuğum var, o iyi. Melek tavuk onu engeller. Pırtır. <laughs> Şeytan tavuğum da var zaten. Ama melek daha hızlı gidiyor. Paramızı çektikten sonra inekler. Çok para ineklerden geliyor arkadaşlar. Değil mi? Kadar bir şey yapıyoruz. Çok nakit değil ha. Oha. Arkadaşlar bugün bu videoyu açmayı açtığımız gibi video bitecek. Lan ha. Açtığımız gibi video bitecek arkadaşlar. O yüzden dikkatli olalım. Sadece arkadaşlar beni dinleyin. Şuradaki inekleri alacaklar, video bitecek. Çok kısa bir video diğerlerinden. Hatta arkadaşlar sadece ben size bunu göstermek için açmıştım. Videosu da gelecek ama videosu gelmesi için bir like gelmesi gerekiyor videoya da. <laughs> Şimdi arkadaşlar oyunu kapatıyorum ve görüşürüz.